Ne oluyor?
Bilmiyorum. Böyle güç kullanarak olmuyor Cino. Başka bir şey denememiz lazım.
Ne yapacağım küçük efendi? Sevgili güzel sarmaşıklar, lütfen bize yol verin mi diyeceğim?
Oh, işe yaradı Cino, devam et.
En güzel bitkiler, ormanın en karizmatik, en tatlı sarmaşıkları.
Ah, dalları güzel, gövdesi eşsiz sarmaşık.
Dünyanın en güzel kokan bitkisi. <laughs> Ne olursunuz yol verin de geçelim.
Ah, İşe yaradı.
Yol verdiler. Yol verdiler. Hadi gel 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 küçük efendi. Gel gel gel. Yol verdiler. Gel küçük efendi. <laughs> Canım sarmaşıklar, güzel sarmaşıklar.
Canına.
Gel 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 gel.
Ay artık çok sıkıldım. Ne anlatacaksanız anlatın çabuk.
Madem sen söylemiyorsun Faruk, o zaman ben söylerim. O kolye senin Derya. O kolyeyi sana ben aldım.
Aa, ne demek? Bu benim kolyem. Bana Faruk aldı.
Yani Tolga gittikçe batıyorsun. Bu kadar palavraya hiç mi hiç gerek yok. Ya, çok ayıp.
Bak Derya, bugün işler çok yoğundu. Kuyumcudan Faruk benim yerime kolyeyi alıp akşam bana getirecekti. Ama bu Faruk Efendi gitmiş kolyeyi Tatyana'ya vermiş. O kolyenin bir kenarında D harfi olması lazım. İstiyorsan bak, Derya'nın D'si.
Aa, Tatyana'nın D'si olmadığı ne malum ha? Tatyana.
İnanmıyorum ya. Tolga doğru söylüyor. Burada gerçekten D harfi var. Senin bir yalancı olduğunu biliyordum.
Tatyana'cığım, izah edebilirim hayatım.
Hayatım mı? Ne hayatım mı? Bu dakika itibariyle seninle bütün ilişkim bitti.
Gördün değil mi? Sana unutmadığımı söylemiştim.
Özür dilerim hayatım. Seni çok seviyorum Tolga.
Senden nefret ediyorum.
Bir dakika Tatyana, bu daha yumuşak.
Senden nefret ediyorum. Nefret ediyorum. Nefret.
Ama bana acıma.
Tolga bir şey yapmazsak bu Faruk Tatyana'nın elinde kalacak.
<laughs> Bırak Derya. O düzenbaz zaten bir temiz dayağı hak etti.
Yok yazık be. Tatyana dur dur.
Tatyana dur, tamam tamam.
Vursun vursun. Vurduğun yerde gül biter. Devam et.
Tatyana tamam, bırak bırak.
Ne oldu Cino? Neden durdun?
Bilmiyorum küçük efendi. Nereden gideceğimizi düşünüyorum.
Yolunuzu mu kaybettiniz yabancı?
E, cin yutan patikasına. <laughs> Nasıl gidecektik onu soracaktık.
Şuradan. Oraya giden en kısa yol budur.
Teşekkürler. <laughs>
Orman koruyucusuna dikkat edin. <laughs>
Yürü yürü küçük efendi.
Bu ses de neydi böyle?
Bilmiyorum küçük efendi.
Geri çekil küçük efendi. <laughs> Gel bakalım çirkin surat, gel.
Cino.
Dur, dur küçük efendi.
Bütün yapabildiğin bu mu?
Kalk ayağa Cino, kalk.
Küçük efendi, bu yaratık sandığımdan da güçlü. Küçük efendi, hemen buradan uzaklaş.
Ama Cino.
Uzaklaş dedim sana.
Başlarına kötü bir şey gelmesinden korkuyorum büyük cin. O orman tehlikelerle doludur.
Ben başaracaklarına inanıyorum Gülperi.
Aynen ben de senin gibi düşünüyorum Ayperi. Bütün zorlukları atlatıp zamanında oraya varacaklar.
Umarım siz haklı çıkarsınız.
Artık direnme. Ölüm zamanın geldi. Sen de kimsin?
Bırak arkadaşım hemen. Gücün yetiyorsa benimle dövüş.
Dikkat et küçük efendi.
Cino, iyi misin?
İyiyim küçük dostum, hayatımı kurtardın. <laughs>
Senin verdiğin iksir sayesinde Cino.
Bak küçük efendi, bir daha bu iksiri kullanmanı istemiyorum, anlıyor musun? Yolculuğumuzun geri kalan kısmında benim hayatım söz konusu olsa bile bu iksiri kullanmanı istemiyorum. Bu iksiri anahtarı almak için kullanacaksın. <laughs> Tut şunu. Hadi, hadi, hadi devam et.
Tamam Cino.
Yürü. <laughs>
Nerede kaldınız? Nerede kaldınız?
Ancak kaçırabildik çocuğu sıfırcı.
Konuşmayalım, uyanmasın. Pış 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 pış.
Anahtarı alması için uyanması gerek. Aptal!
Kim uyandırdı ya beni? Neredeyim ben?
Vay ya.
Sus! Kahramanlık iksirinin verdiği enerjiyi boşa harcıyorsun küçük sürüngen.
Hmm, çok yakıştı. Şimdi gözlerime bak. Ne yapacağını anladın mı?
Kara ormana gidip istediğiniz anahtarı alıp size getireceğim.
Güzel. Şimdi Astra. Elis'in söylediği kestirme yoldan çocuğu ormana götüreceksin. Böylece Cino ve efendisi ormandaki engellerle boğuşurken çoktan kahramanımız anahtarı ele geçirmiş olacak.
Peki efendim.